Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin hep yıkılmaz kalesiydin devrimin. Sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimlere, korkuyor kalanları komplolara destekliyorsun işçiler, memurlar. Hep anıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ayrılıklar uyandırmalı kör yüreğimi. Cehennem yangınlarından ölmeden çıktıysa bedenim. Artık benim olmalıyım benim. Yeter yüreğimi bir çift gözün ateşine rehin verdiğim. Ateş artığı değildir karşılığımız. Pusatını dağ sisinden alan, pusatını dağ sisinden alan, firarını mermisine emanet eden, firarını mermisine emanet eden bir namludur bu eşkıya sevda ki, zulasında asılı durur kefenlediği ölümü. Ellerinin çeliğine su verilmiştir ta Adem'den beri. Bilir ve intihar cüretiyle yoklar yüreğinin feriğini. Bilir ve intihar cüretiyle yoklar yüreğinin refiğini. Ve bilir ve intihar cüretiyle yoklar yüreğinin tetiğini. Güneşin kızılca kıyametine çatar kuruyan umut dalları. Yanacaksa cehennemden beter yanmalı. Kim anlar ki eşkıyanın sağlamlığını? Özleminin çiseyle yıkanmış şafak değerini kim? Hani ellerine kuşlar inerdi. Kardan üşüyen kuşlar. Bahçen kuş sevinçleriyle inlerdi. Ay Şahrut, ey Şahrut, eşkıya yüreğime çığ düştü. Üşüyorum ha, aç ellerini. Geldim mutsuzluğumla, yürek susuzluğumla, koynuna al demiyorum. Eşikte koyma beni, koynunda yatır demem. Yeter ki bağışla beni, aç ellerin gireyim, sana ömrüm vereyim. Kuruyan dudaklarıma nefesini süreyim. Kuruyan dudaklarıma nefesimi süreyim. Dağlara küs olur mu? Bahara yas olur mu? İki can bir bedenken ayrı yatmak olur mu? İki yürek bir canken ayrı yatmak olur mu? Biliyorum suçluyum, kentin kirli suyuyum. Sevmesini bilmiyorsan geçmişin sonucuyum. Sevmesini bilmiyorsan Seydunayım, suçluyum. Aç kapıyı gireyim, sana ömrüm vereyim. Kuruyan dudaklarına nefesimi süreyim.
Sabah göğsünde gün olur, doğar yavaşça yavaşça, menekşeler gözlerinde açar yavaşça yavaşça, dağdan akan sular gibi, sanki görülecek gibi, sesi duruluğu gibi, akar yavaşça yavaşça, saçı elde destelenir, iner belinde uslanır, kirpiği kuşa yaslanır, vurur yavaşça yavaşça, gözleri ömrüm sebebi, goncaya benziyor lebi, bahar yağmurları gibi, iner yavaşça yavaşça. Bir sevdayı yaşar gibi, ayrıntıya şaşar gibi, yeni güne başlar gibi, güler yavaşça yavaşça, bahçesinde güller gibi, hazırdır her zaman devi, Seyduna ile hanım eli, kokar yavaşça yavaşça. Biri beni olsun yahu, beni bir bulması, yakama yapışması var. Yaşamaya yeni çıkmış bir ayrılığın anlatımı, yaşamaya yeni çıkmış bir ayrılığın anlatımını, usta ellerin keskinliği, ölü bir sevdanın bir hayatı ölü bıraktığı yerdeki değil, ayrılığın bu benliği de, dedi, ayrılığın bu benliği dedim ya, usta ellerin yeni, yanılmaz keskinliği, yalnızlığım ömür gömüm. Yaşamaya yeni çıkmış bir ayrılığın anlatımı. Anlat. Tamam. Yaşamaya yeni çıkmış bir ayrılığın anlatama, anlatamam. Yalnız gördü ya gelir bende kalır yalnızlık. Uzar gecelerim uzar, susarım susarım soluğum susar. İstanbul'a yağmur yağar, karla karışık. Yüreğime hasret damlar bana alışık. Keder tırmanır gözüme yüzüme sanki sarmaşık. Ot koyarım göz ucuma geceler yanar. Ot koyarım göz ucuma İstanbul yanar. Yıkık gördü ya gelir bende kalır yıkıntı. Hüsran gecelerim hüsran yüreğim yüreğim viran. İstanbul'a yağmur yağar karla karışık. Yüreğime hasret damlar bana alışık. Keder tırmanır yüzüme sanki sarmaşık. Ot koyarım göz ucuma İstanbul yanar. Ot koyarım göz ucuma Seyduna yanar. Ha.